Etiketlemiş onları. Sosyal medyasında paylaşmış bunu.
Biz şeyler alalım resimleri.
Ama ben çek, yani Simay da yaparken çekmiştim ben. Simay sen de şu tarafa geçebilirsin.
Böyle bakar mıyız? Buradayız.
Saçını biraz düzeltebilir misin? Alacak Simay artık şey yapar. Nedir o? Ha, ressamlar şey yapar.
Aslında bir e,
Gelecek misiniz?
Hı, geldim.
Ben e, bu pandemi dolayısıyla resme daha çok zaman ayırdım. Resme daha çok zaman ayırdığımda e, yeteneğimin daha fazla arttığını gördüm. E, bu süreçte resimlerimi yani bir platformdan paylaşmak istedim ve e, bunları görmesi için de Hamza amcayı e, etiketledim. Logoyu çizdim, sonra iş gönderdik. Sonra e, bana da sürpriz oldu ve logom seçilmiş. Ben de çok mutlu oldum bugün. Yani görünce çok mutlu oldum ilk başta çünkü e, böyle büyük bir e, yerin, yani partinin logosunu çizmek bana düştüğü için çok mutlu oldum. Hiç tahmin etmezdim seçileceğimi. Bir e, iki üç gün çizmeye başladım. Sonra bitti. Sonra çekim yapmaya başladık.
Nisan üzerinden.
yirmi üç Nisan üzerinden çocuklar, yani ışınlarında çocuklar geleceğin ışınları üzerinde gidecek. Yani geleceğe bir yol vermek için bir ışık çizdim yani. Işıkla gidecekler her yere. Yani önlerinde bir ışık olması gerekiyordu. O yüzden. Ee, bu bizim bayramımız. Atatürk'ümüze de bu bayramı armağan ettiği için çok teşekkür ederiz.
Yok, Anadolu Bir daha. Eda Hanım'a.
Videoyu bir konuşayım arkadaşlarla. Yani ben de onlardan olmadığım için bilemiyorum.
Twitter hesabında var da işte hani o biraz da üstüne.
Simay kardeşimiz yaptığı çizimleri bizimle paylaştıktan hemen sonra Gençlik Kolları Başkanımız Eyüp Kadir İnan cevap vermekte gecikmedi. Ve artık partimizin logosu Simay'a emanetti. Simay, maharetli kalemiyle logomuzu öyle bir işledi ki, yirmi üç Nisan sabahı tüm sosyal medya hesaplarımız güne bu logoyla uyandı. Tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.